Bugün yürüyüşümüzde tesadüf eseri üç çeşit botu bir araya getirmişiz. Şehirde satılan botlar hemen karşımda kahverengi, e, şehir için, kış koşullarında giymek için bir bot. Solda askerlere üretim yapan bir markanın botu var. Benim olduğum tarafta da benim giydiğim outdoor kullanım için, trekkingler için, dağcılık için yapılmış gene meşhur bir markanın botu var. Bu şehir botundan <laughs> parçalar dökülmeye başladı. Evet, bot yeni değil ama yenilerinde de çok fark etmiyor. Bu türden botları dağda giyince o bota da yazık etmiş olursunuz. Çünkü çabuk e, kopuyor, parçalanıyor. Yani ekonomik anlamda da zarar ve zor durumda da kalabilirsiniz. Asker botları gördüğünüz gibi gayet başarılı. Belki konfor olarak farklı farklı yorumlar yapılabilir ama sağlamlık olarak gayet başarılı. Zaten bu ortam için yapılmış botlar da, benim botum da çok eski değil ama gayet iyi dayandı. Dayanmaya da devam ediyor. Bu koşullara da uygun, konforlu tabii ki.